Evet arkadaşlar, bugün Almanya Düsseldorf Coolblue mu diyorlar, nasıl diyorlar bilmiyorum. O mağazadan satın aldığım DJI Neo Combo drone'un kutu açılışını yapacağız. Cihazı oradan 340 Euro'ya aldık. Daha sonra tax free için başvuru yaptık. Tax free onları daha sonra başka videoda anlatacağım. Yani vergi iadesiyle alakalı. Yani yaklaşık 300 Euro'ya falan denk geldi. Kutumuzu açtık. İlk başta bakalım işte ne var burada. Üzerinden bir kutu çıktı. Bunun içerisinde şarj pilleri olması gerekiyor. Evet, drone'umuzun kendisi. Kumanda cihazı. Evet. İçerisinden ne işte kitapçıkları, kullanım kılavuzları. Zannedersem bunda Türkçe yok galiba, öyle biliyorum ama bakmadım. 2 adet yedek pervane çıkıyor içerisinden. Onun haricinde de başka bir şey yok. Böyle bir kutu. Biliyorsunuz bu drone ayrıca zamanda sadece tek olarak kumandası olarak da satılıyor. Türkiye'de de var, yurt dışında da aynı şekilde satılabiliyor. Drone'umuzu çıkartalım. Evet, güzel. Yani <laughs> minicik bir şey. Kamera muhafazası var. Güzel bir muhafaza yapmışlar. Tabii bu takıp çıkartmak yine de güzel olmuş. Kumandamız böyle bir kumanda. Evet. Üst kısma buraya telefon takılıyor. Buradan alttan bir kablo var. Bu telefona bağlantı kablosu. Burada gizli şekilde saklanıyor. Böyle kendi yuvaları var montaj için kaybolmasın diye. Ayrıyetten işte bunlar joysticklerin kolları, buradan takıp oraya takıp tek kumanda etmeniz gerekiyor. Yani güzel bir paket yapmışlar. Bu da içerisinde bataryalarımızın olduğu kutumuz. Combo paketten 3 adet batarya çıkıyor arkadaşlar. Ve şarj aleti, şarj cihazı. Üçünü aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Daha henüz denemedim. Bakalım üçü aynı anda mı şarj ediyor yoksa tek tek sırayla mı şarj ediyor? Bunu da bakıp göreceğiz. Dediğim gibi bunu Almanya Düsseldorf Coolblue diye bir elektronik mağazasından satın aldım. Oraya bir seyahatim olacaktı. Dolayısıyla bir araştırma yaptım ve en uygun da orada buldum. Oradan gidip aldım. Tax free evraklarını da doldurduk. Sağ olsun çok da yardımcı oldular. Bizde tabii yabancı dil çok az, İngilizce de çok az, Almanca hiç yok zaten. Çat pat anlaşaraktan tax free evrakımızı aldık ve alışverişimizi tamamladık. Durum böyle. Tax free ile alakalı bir videoda paylaşacağım nasıl bir yol izledik. Ayrıca Türkiye'den satın aldığım bu iniş takımları var. Bunları da Trendyol'dan satın aldım. 250 TL civarı falan. Çünkü böyle normal işte çimenlik mimenlik yerlere indirilenleri gördüm videolarda. Hep pervanelere otlar geliyor, işte o geliyor, bu geliyor. Bunlar böyle takılınca en azından yere konduğunda yerden bir 4-5 santim, 3-4 santim havada kalmış Ayrıca güzelce de yerine oturuyor. Yani gevşedi düşmesi gibi bir şey olacağını zannetmiyorum. Gayet başarılı yapmışlar. Çok değişikleri de var bunların, daha farklıları ama fiyatları biraz pahalı. Ben en uygun bunu buldum. 220 lira mıydı, öyle bir şeydi. İşte kargo ile beraber 240-250 liraya mal oldu. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip ve abone olursanız da çok memnun olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.